Merhaba arkadaşlar, Acemi Oyuncu'ya hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben de Cemil.
Ee, arkadaşlar bugün on paket kibriti yakacağız arkadaşlar. Yani böyle dik bir şekilde değil de yatay bir şekilde yere serip arkadaşlar yakmaya çalışacağız bakalım yani. Bazıları bağlayıp dik bir şekilde yakınca ateş yukarı doğru çıkıyordu. Bizimki de bu tarafa doğru gidecek inşallah. Deneyelim arkadaşlar.
Baş.
Gelelim böyle. Evet arkadaşlar, kibritlerimiz bu kadar işte, on paket. Yani ee, buraya hemen dökelim sırayla, hadi dökelim. Ama ağızları bu tarafa doğru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döküyoruz yavaş yavaş. Ee, bunu böyle yapmamızın nedeni arkadaşlar gerçekten çok dışarıda rüzgar var da yani o yüzden yanmazsa diye. Bak dağılıyor. Çoğaldığı için arkadaşlar artık elimiz gitmiyor arkadaşlar. Dağılıyorlar gerçekten. Yani dokunmaya gelmiyor, başka bir tane de bu kaldı arkadaşlar.
Bir de benim elimdeki var.
Arkadaşlar sizin yorumlarınıza göre biz video çekiyoruz.
Bir tanesini bırak.
Ya e,
Bir tanesini bırak. Ver.
birkaç tanesini bırakırız.
Aldım mı? Tamam aldım mı?
Yere dökülenler işte.
Tamam, aldım. Kim yapsın?
Ben. <laughs> Şunları şöyle
Ben yaptım. Sen oradan tutuştur, ben de buradan tutuştur. Al şuradan. Al bir tane bunu.
şunları şöyle alalım arkadaşlar.
Tamam bundan al da. Sen oradan tutuştur, ben buradan. Al.
Bir arkaya çekelim.
Bir.
Evet, yaklaşın. Ya böyle ateşi alın.
Bir. İki. Üç.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Oğlum benim elimde kaldı.
<laughs> Güzel bir şey oldu arkadaşlar. Daha da yanmaya devam ediyor aşağılardan. Şurada bir tane kalmış.
Ta bak şuralarda var ta. Bak şimdi fış edecek. Ta şuralarda var arkadaşlar. Biz bazılarını ters koyduk. Onlar da yanacak.
Yavaş yavaş yanıyor arkadaşlar. Ama gerçekten güzel oldu. Yani
İz kokacak elim. Ha çok güzel oldu.
Allah.
Bir tuz gibi püskürttü. Ay korkak ya. Vallahi ben de korkuyorum.
<laughs>
Bitti mi hepsi? Yere.
Hadi daha arkalarda var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar oldu ama gerçekten güzel de oldu. Yani
Egzoz gibi fırladı.
az arkadaşlar on kibritten yaklaşık kırk kib-, e, bir, bir paket kibritin içinde kırk tane, kırka yakın var dedi aldığımız adam. Yani biz de ona güvenerek on paket aldık. on pakette dört yüz tane falan oluyor değil mi? Yani kırk tane hesaplarsak. dört yüz tane kibritten böyle bir ateş çıkıyor işte arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda eğer arttırın kibrit sayısını denerseniz arkadaşlar bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin öyle arttırabiliriz <laughs> yani.
Rekor kırayım.
Ya evet, şu an şey Guinness rekorlarında beş bin var arkadaşlar. Biz yani saplamalı beş bin var. Oyun hamuruna yapmışlar. Ee,
Biz beş bin bir yaparak rekoru kırarız.
tenekede aynen arkadaşlar. Yani o, ama o da gerçekten zor. Teker teker sayarak yapmışlar. O da bayağı şey bekliyor arkadaşlar. Evet, bitti arkadaşlar. Yani bunu evde falan denemeyin. Gerçekten tehlikeli ya da bahçenizde falan otluk alanlarda denemeyin. Daha yanmaya devam ediyor. Evet, söndürelim arkadaşlar. Biz suyumuzu da getirmiştik.
Biz buna bir et. Sesi dinleyin. Şimdi dağıttığımız gibi toplayacağız.
Evet arkadaşlar. Evet. Ve böyle bırakmayacağız tabii ki arkadaşlar. Toplayacağız. Yani çevremizi temiz tutalım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.